Merhabalar, herkese selamlar. Ben Burak Kocaer, Neta Elektronik firmasından bugün size bir sunum gerçekleştireceğim. Kariyer nokta net'e de başlarken öncelikle teşekkür etmek istiyoruz. Bu imkanı verdiği için, bizi sizlerle buluşturduğu için. Çok kısa kendimden bahsedeyim. Daha sonra Neta olarak neler yapıyoruz? Sunumda bunları aktarmaya çalışacağım. İki tane de videomuz olacak. Onların sırasında da devamında o videolarla ilgili görüşlerimi ve tanıtımımı yapıyor olacağım. Burak Kocaer olarak ben aslında sekiz yıldır Neta'da çalışıyorum. İlk beş yılı bunun satış sonrası hizmetler mühendisliği pozisyonunda geçti. Ve bu beş yılın yaklaşık iki yılı, son iki yılında da ürün mühendisliği pozisyonunda da çalıştım. Yani satış sonrası hizmetler ve ürün mühendisliği yaptım. Son üç yıldır da kurumsal satış ve iş geliştirme yöneticisi olarak satış departmanına bağlı olarak çalışıyorum. Aslında bir nebze teknik satış yöneticisi gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi slayta başlamak istiyorum. Kısaca Neta neler yapar ve şu anda geleceğe yönelik ne yatırımları var, bunları görmüş olacağız hep birlikte. Neta bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuş bir firma ve yaklaşık otuz yedi yıldır aynı binada tüm üretim alanlarıyla birlikte hizmet vermeye devam ediyor. Burada departmanlarımızdan size biraz bahsedeceğim. Tasarım, üretim, yurt içi, yurt dışı satış ve satış sonrası hizmetler olmak üzere bunlar ana departmanlarımız. Toplamda on on iki adetlik farklı departmanda üretim, Ar-Ge ve satış yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ve Neta olarak toplamda yüz, yüz elli ila iki yüz arasında bir personelimiz var. Şu anda e, bu sayıda da artış devam ediyor. E, ihracat payımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Neta olarak çok farklı ürün gruplarımız var. Birazdan bunların hepsine detaylıca bahsedeceğim. E, fakat burada belirttiğimiz e, ülkelerin neredeyse tamamında aktif olarak devam eden ihracat payımız da var. Ve bu ülkelere hem satışı hem de satış sonrası hizmetleri partnerlerimizle birlikte devam ettiriyoruz. Burada şimdi Neta'yı size tanıtacak ufak bir videomuz var. Video sonrasında devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Videomuzda da dikkatinizi çekmiştir. Neta olarak aslında bütün üretim, Ar-Ge süreçleri tamamen kendi bünyemizde yapılıyor. Ve Neta e, devletimizin dokuz yüz yirmi üçüncü Ar-Ge merkezi olarak onay aldı ve Ar-Ge merkezi olarak hizmet vermeye devam ediyor. E, dolayısıyla burada gördüğünüz, bu videoda izlediğiniz her şey tamamen Neta bünyesinde yapılıyor, üretiliyor ve sahaya sunuluyor. Ve şu anda da Kariyer nokta net'in etkinliğinde olduğumuz için herkesin dikkatini çekecek olan konu Neta içindeki birimlerimiz. Bu Ar-Ge birimlerimiz, Ar-Ge birimimizi dört birimde gibi düşünebiliriz Ar-Ge bölümümüzü. Bunlar anten ve R F tasarım, donanım tasarım, yazılım tasarım ve mekan-, mekanik tasarım bölümü olarak düşünebilirsiniz. Bu sunumlara ekleme sebebim aslında biraz, e, buraya katılan katılımcıların dikkatini çekecek bölümler olduğundan dolayı. Örneğin anten ve R F tasarım yeteneklerimizde burada görmüş olduğunuz farklı bantlardaki tüm tasarımları, e, ürünlerimizde daha detaylı bahsedeceğim. Zamanımızı da düzgün kullanmak istiyorum. Fakat anten ve tasarım, e, yeteneklerimiz tamamen kendi bünyemizde, hep belirtiyorum. Burada tasarlanmakta ve üretim alanına aktarılmakta ve asla bir önceki, e, yılın aynı ürünleriyle devam edilmemekte gibi düşünebilirsiniz. Buradaki ana amaç Neta'da her yıl kendi geliştirme ve kendi bünyesinde Ar-Ge tasarımlarına da devam etme. İkinci birimimiz elektronik donanım birimi olarak düşünebilirsiniz. Burada da yine bütün P C B tasarımlarını kendi bünyemizde yapıyoruz ve ürünlere entegre ediyoruz. Kendi ürünlerimizde kullanıyoruz. Tüm yazılımlar kendi birimimizde yazılım ekibimiz tarafından hazırlanıyor ve sadece yazılım sahaya gönderildi, işimiz bitti gibi kesinlikle bakılmıyor. Satış sonrası durumlarda, müşteriden gelen taleplerde ya da yeni bir geliştirme konusunda her zaman destek olunuyor ve yeni yazılım geliştirilerek sahaya, piyasaya sunuluyor. Müşterimize de anlık destek sağlanıyor. Mekanik tasarımlar da yine kendi bünyemizde tamamlanıyor ve e, demin de belirttiğim gibi tamamen yeni tasarımlar, bir sonraki yıl asla aynı üründe ilerlememe e, politikamızla devam ediyoruz. E, videoda yine dikkatinizi çekmiştir. Bütün e, laboratuvar ve ölçüm imkanlarımız kendi bünyemizde yapılıyor. Burada ek olarak test merkezinde videoda gör, gördüğünüz test merkezinde e, yedi sekiz farklı testi biz kendi bünyemizde gerçekleştirebiliyoruz ve kendi ürettiğimiz antenleri askeri standartlara göre ve farklı titreşim, şok, e, mekanik şok gibi testlere göre e, kontrol edip ona göre e, belgeleyebiliyoruz. Yani biz bu test hizmetini sadece kendi ürünlerimiz için değil, e, sahada test ihtiyacı olan diğer ürünler için de gerçekleştirebiliyoruz. Burada gördüğünüz laboratuvar ve ölçüm imkanları da yine buradaki cihazlar kendi bünyemizde. Ölçüm imkanlarında birlikte çalıştığımız üniversitelerimiz de var. Kendi cihazlarımıza ek olarak bu üniversitelerden yankısız oda testlerinde destek alıp onlarla birlikte çalışıyoruz. Yine hep aynı cümleyi kullanıyorum, farkındayım, kendi bünyemizde yapıyoruz diye, ama bunlar çok önemli şeyler. Çünkü hiç dışa bağlı kalmadan tamamen tüm testlerimizi ve burada da gördüğünüz açık alan anten ölçüm sistemimize dahi ve bir sonraki slayttaki Stewart platformu dahi tamamen kendi bünyemizde üretip bunları antenler için oluşturduğumuz test platformlarımız.
NETA'nın test merkezi, demin aslında biraz bahsetmiştim, yedi sekiz adet farklı testi yapabildiğimizle ilgili. Klimatik test sistemini, vibrasyon test sistemini, korozyon, sızdırmazlık gibi testleri kendi bünyemizde gerçekleştirebiliyoruz. Ve dışarıya da dediğim gibi hizmet verebiliyoruz bu sektörde ya da farklı bir sektörden bu tarz bir test sistemine ihtiyaç duyan firmalara. Ar GE'de yine e, Kariyer nokta net etkinliği olduğu için paylaşmak istediğimiz slide bu. Kullandığımız, e, Ar-Ge amaçlı kullandığımız bazı yazılımları burada görüyorsunuz. E, hani ileride NETA'da çalışmak isteyen e, ya da bu sektörde mekanik, yazılım, e, donanım gibi bölümlerde e, hangi noktalara odaklanması gerektiğini aslında özetleyen bir e, slide diyebiliriz. Burada da demin bahsettiğim e, yankı soda testleri ve diğer bazı R F testlerimizi gerçekleştirdiğimiz, birlikte çalıştığımız işbirliklerimizi sergiliyoruz bu slaytta. E, şimdi ticari ürünlerimizden ve savunma sanayi ürünlerimizden bahsedeceğim ama e, şu konuyu atlamayın. Videoda e, farklı üretim birimleri gördünüz. NETA bünyesinde elektronik üretim, mekanik üretim ve savunma sanayi üretim hattı olmak üzere üç farklı üretim hattı var. Elektronik üretimde kartlarımızın tasarımları, receiver'larımızın, elektronik cihazlarımızın tasarımları gerçekleştiriyor. Mekanik bölümlerde de bu parçaların, e, anten parçalarının ve diğer kısımlarının birleştirilmesi de yapılıyor ve son testi alınıyor. Savunma sanayi biriminde ise tamamen e, çok daha yüksek standartlarda, çok daha e, farklı bir e, kalite anlayışıyla, yani ben, tabii ki net olarak aynı kalite anlayışı ama e, çok daha farklı bir alanda e, bir test yapıyoruz ve e, burada ürünlerimizi üretip yine videonun sonunda gördüğünüz şekilde e, sahaya gönderiyoruz. E, NETA aslında Neta Technologies ve Neta Communications olmak üzere, yani ticari ürünler, sahada, e, otobüslerde, karavanlarda ve gemilerde kullanılan ürünler, ticari ürünler olarak bahsettiğimiz, savunma sanayi diye düşündüğümüz ürünlerde gerçekten savunma sanayi alanında, savaş alanında kullanılan ürünlerimiz iki farklı brand name'e sahip aslında. Yani marka olarak farklı isimler bunlar. Neta Technologies tarafından şimdi başlayacağım. Daha sonra Neta Communications tarafındaki savunma sanayi ürünlerimizden bahsedeceğim. Burada gördüğünüz antenlerimiz otobüste, karavanda ve gemide kullanılan ve sizin televizyon izlemenize imkan sağlayan antenler aslında. Ve NETA bunu yıllardır yapıyor. Ee, birçok otobüsün üzerinde, birçok karavanın üzerinde ve gemide bizim antenlerimizi göreceksiniz. Bu antenler dönüp uyduya kilitleniyor ve bu uyduya kilitlenmesinden sonra bunun sayesinde siz aşağıdaki receiver'ınız üzerinden televizyon yayını izleyebiliyorsunuz. Bu ürünler artık e, senelerdir üretildiği için seri üretim ürünler gibi düşünebilirsiniz. Aktif olarak sahada e, bittikçe tekrar devam ediyor ve bir e, her yıl neredeyse ihracat payından bahsetmiştim. on bin yirmi bin adete yakın anten e, yurt dışına gönderiliyor. Örneğin Fransa'da ve Hollanda'da bu konuda sektör lideriyiz ve partnerlerimizle birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Burada gördüğünüz cihazlarda set-top box ve kablo e, alıcısı cihazlarımız. E, Neta otuz yedi yıllık bir firma. İlk yıllarında ev tipi uydu alıcısı, kablo alıcısı gibi üretimler yaptılar. Ve daha sonra ilerleyen senelerde TürkSat'ın yedi sekiz yıl boyunca üst üste kablo alıcı cihazlarını Neta üretti. Elektronik üretim bölümünde bu cihazlar her yıl yüz elli bin adet olmak üzere üretildi ve TürkSat Kablo T V cihazlarında biliyorsunuz evlerinizde abonelik aldığınızda bu Kablo T V yayını Neta cihazları sayesinde e, izleyebiliyorsunuz. Ve yaklaşık yedi sekiz yıl diye bahsettiğimde bir buçuk milyonluk cihaz diye düşünebiliriz. bir buçuk milyona yakın cihaz e, Neta ve TürkSat ortaklığıyla e, sahada aktif çalışıyor. Burada gördüğünüz cihazda Neta'nın e, farklı bir e, cihazı. E, yine uydu alıcısı gibi düşünebilirsiniz fakat biraz daha profesyonel bir uydu alıcısı. E, bu cihaz üzerinde e, farklı modlarda B I S modlarını çözebiliyorsunuz. Common Interface özelliği ekleyebiliyorsunuz. S D I Digital Output ekleyebiliyorsunuz. E, ve bu cihazlarımızda sahada e, T R T gibi, T R T başta olmak üzere T R T'de dört bin beş bin adet üzerinde cihazımız aktif olarak istasyonda çalışıyor. Ve bu cihazın mantığı da şu şekilde. Siz belli bölgeden e, tek bir e, noktadan yaklaşık dört bin beş bin e, kadar cihazı aktif kontrol edebiliyorsunuz ve buralara müdahale edebiliyorsunuz. Yani bir bölgeye e, tek başınıza e, adam göndermek zorunda kalmıyorsunuz ya da tek başınıza o konuyla ilgilenmek zorunda kalmıyorsunuz. Uzaktan bu cihazları kontrol edebiliyorsunuz. E, ve bu cihazlarda farklı özellikler de ekleyebiliyoruz ve sahadaki e, güncel gelişmeleri takip edip yurt dışında rakiplerimiz neler yapıyorlar, o özellikleri de eklemeye çalışıyoruz. Yani bunu basit bir e, uydu alıcısı olmaktan çıkarıp Integrated Receiver Decoder özelliğine ek olarak e, I P özelliği, T iki M O özelliği gibi sektörde yeni gelişen konuları da geliştirip buna eklemeye çalışıyoruz. Sadece T R T değil, birçok özel e, televizyon ve e, radyo kuruluşu cihazlarımızı aktif olarak sahada kullanıyorlar. Burada sektör lideri olduğumuzu Türkiye'de belirtmek isterim. Bu bahsettiğim cihazlar dediğim gibi sahada, istasyonda kullanılıyor ve kuleden de örneğin e, aktif olarak doksan beş yüz adet cihazımız e, bir kontrol sağlıyor. Burada da yine farklı özellikte talepler geldiğinde, özellikle ilgili talepler geldiğinde bunları aktarabiliyoruz ve modeli, e, mevcut cihazımızı tamamen yeni bir hale sokabiliyoruz. Çanakkale Kulesi'nde de yine aktif olarak bizim cihazlarımız kullanıyor ve T R T'de demin e, bahsettiğim gibi yaklaşık dört bin beş bin adetlere ulaştık. Burada eski bir e, rakam kaldı, özür diliyorum bunun için. E, şu anda aktif bu cihazlar sahada kullanıyor. Ek olarak teknik bir bilgi paylaşmış olayım. Bu cihazlarda şöyle bir özelliğimiz de var. Örneğin TürkSat uydusunu izliyorsanız, TürkSat uydusu üzerinden çalışıyorsanız sahada e, herhangi bir kar yağışı vesaire olumsuz bir durum olduğunda hemen bunu cihaz algılayıp diğer uyduya, örneğin Eutelsat uydusuna geçebiliyor ve e, o sürede herhangi bir kayıp olmadan aktif olarak yayına devam edebiliyorsunuz.
Şimdi bahsedeceğim ürünler yine aslında Neta bölümünde. Tam olarak savunma sanayi bölümüne henüz geçmedik. Buradaki ürünlerimiz e, karavanlarda, otobüslerdeki ürünler nasıl uyduyu dönüp buluyor ve televizyon izliyorsunuz. Buradaki ürünlerimizde de yine dönüyor, uyduyu buluyor ve siz internete giriyorsunuz. Fakat buradaki internet uydu internet. Yani biz burada TürkSat'la, Eutelsat'la, Yahsat'la, Avanti gibi uydu operatörü firmalarla çalışıyoruz ve bu firmalar bu internet hizmetini özellikle G S M'in olmadığı problem yaşanan bölgelerde ya da deprem sonrası acil durumlarda özellikle çok aktif kullanabiliyorlar. Bu uydu internetinde bu antenler sayesinde alıyorlar. Burada farklı farklı, farklı çanak tiplerinde modellerimiz ve farklı uydularda çalışan modellerimiz var. yetmiş beşlik, bir metrelik, bir nokta iki metrelik olmak üzere e, antenlerimiz var. Ve bunları biz hem araçüstü modeller olarak üretiyoruz, hem taşınabilir hem de sırt çantalı olarak üretiyoruz. Şimdi biraz onlardan bahsedeceğim. Burada gördüğünüz anten uygulamamız, bu anten uygulamamızın e, sahadaki aslında dokunduğu noktalar, yani eğitim, mobil ofis, mobil bankalar, şimdi birazdan göstereceğim. E, telekom, S N G ve e, sahada, savunmada da aktif kullanıldığını söyleyebilirim. Birçok e, özellikle askeri bölgede. E, bunlara örnek vermek gerekirse iki bin on yedi yılında yaptığımız bir proje, projeydi. AFAD on dokuz adet Neta VSAT antenini kullanıyor ve bu antenler deprem sonrası o bölgeye gidip e, tek tuşla dönüyor, uydu buluyor ve, ve siz uydu internetini kullanıyorsunuz. Yine aynı şekilde Kızılay'da e, bu sayılar da artmaya devam ediyor. on altı adetin üzerinde e, antenimiz devam ediyor ve farklı modellerle çalışan e, antenler üretmeye devam ediyoruz. Şu anda da bir altmış adete yakın e, Turkcell'in baz istasyonu araçlarına e, üretimimiz, e, hatta Ar Ge üretimi, Ar Ge sürecimiz şu an devam ediyor. Daha sonra üretime geçip teslimatlarını sağlayacağız. Yani her sene dediğim gibi tekrar e, yeni bir değişim, yeni bir model üretmeye devam ediyor Neta. Fakat bunların hepsindeki tüm amaç uydu internetini acil durumda sağlamak. Burada gördüğünüz İstanbul Büyükşehir Belediye antenleri de yine aynı şekilde internet hizmetini sağlamak amaçlı olarak e, kullanılıyor ve bu antenlerin tamamı geçen sene altı Şubat'ta yaşadığımız depremde e, aktif olarak sahaya gelip görev aldılar ve oradaki interneti sağladılar. Önemli rol oynadılar. Burada gördüğünüz anten de demin konuştuğumuz tek tuşla çalıştırma sistem e, internet anteninin sırt çantasında taşınabilir hali diye düşünebilirsiniz. Burada tak yapmanız gereken altı parça çanağı birbirine takarak sistemi kurmak e, ve uyduyu bizim geliştirdiğimiz kendi cep telefonu uygulamamız üzerinden uyduyu buldurmak ve daha sonra tek tuşa basarak internete çıkmak. Yani aslında deminki antenin manuel olarak çalışabilir hali ve çok daha ufak hali düşünebilirsiniz. Demin bahsettiğim antenler yetmiş beş, bir metre, bir nokta iki metre çaplarında, fakat bu antenimiz altmış yedi santim çapında ve çok daha kolay kurulum yapılabiliyor. Burada da yine Turkcell'le ve TürkSat başta, özür diliyorum, TürkSat üzerinden Turkcell'le yaptığımız çalışmada E, deprem sonrası senaryolar için e, çok önemli rol oynayacak bir anten. Çünkü araçları o bölgelere sokmak biliyorsunuz çok problem olabiliyor. altı Şubat depreminde demin de belirttiğim gibi çok sıkıntı olduğu konu on farklı şehir olduğu için. Fakat böyle bir anteni çok rahatlıkla küçük bir baz istasyonuyla e, kurarak e, on dakika içerisinde baz istasyonu yaratabiliyorsunuz. Şu an bunun çalışmalarını da tamamladık. E, sahada artık deprem senaryolarına, senaryolarına e, Neta, TürkSat ve Turkcell sayesinde herkes hazır hale gelmiş olacak. Şimdi savunma sanayi ürünlerimizden e, biraz bahsedeceğim. Burada bir videomuz olacak. Tüm ürünlerimizi görebileceğiniz. Ben yine arkasından kısa kısa ürünleri tanıtmaya devam edeceğim.
Tekrar teşekkür ederim. Şimdi demin bahsettiğimiz ürün grubundan biraz daha farklı, e, tamamen savunmada ve savaş alanında kullanılan ürünlerden bahsedeceğim. Videoda da e, dikkatinizi çekmiştir. Arada bazı bölümlerde demin bahsettiğim ürün grubumuz, örneğin sırt çantalı antenimiz de vardı. E, çünkü sahada e, iletişim için e, ana ürün grubu onlar aslında. Burada da yine farklı bir iletişim hattı var. Siz şu an slaytta gördüğünüz bölümde e, örneğin herhangi bir drone gibi düşünebilirsiniz ama burada en büyük müşterimiz Baykar. T B ikide, Akıncı'da yaklaşık üç yüz adetin üzerinde antenimiz aktif olarak çalışıyor. Burada sunumda, slaytta alt bölümde gördüğünüz antenimiz yer veri terminali olarak geçiyor ve uçak tarafında Airborne Data Link anteni olarak yazan bölümdeki antenimiz de hava veri terminali olarak geçiyor. Bu iki anten birbirini üç yüz elli kilometreye kadar takip edebiliyorlar. Buradaki haberleşme data link haberleşme dediğimiz bir haberleşme. Deminki gibi uyduya çıkma sistemi yok. E, ve bu line of sight haberleşme diye de geçiyor. E, Dolayı bu ürünlerimiz savaş alanında kullanıldığı için e, üç yüz elli kilometreye kadar tabii ki bu antenlerle takip yapabiliyorsunuz. Fakat uçağın çevresindeki diğer yuvarlak içerisinde gördüğünüz U H F Omni Blade, S-Band Omni Blade, e, spiral anten, e, C-Band Omni e, anten gibi antenlerimiz de yine de Akıncı'da ve T B ikide başta olmak üzere e, aktif kullanılıyor ve bunlar da yüz yüz elli kilometreye kadar yine yerdeki antenle takip edebildiğiniz antenler ve dikkat ederseniz hepsi farklı bantlarda. Bunun sebebi savaş alanında kullanıldığı için herhangi bir jamming sinyalinde ya da arıza durumunda hemen diğer banda switchleme yapılabilme e, isteğiyle e, üretilen ve sahaya verilen ürünler ve bu amaçla bunlar bu antenler, bu dronlar üzerinde kullanılıyor. Ve e, bunun dışında sadece burada gördüğünüz antenler değil, Neta'nın ürün gamı olarak çok farklı bantlarda, çok farklı frekans ve şekillerde bu antenlerin üretimini biz yapabiliyoruz. E, ve e, uçağın kalkışından üç yüz elli kilometreye kadar gidişine kadar düşünürsek buradaki haberleşme tamamen bu antenler üzerinden sağlanıyor. Burada da yine e, drone ile olan veri bağını e, gösteren bir e, slide hazırladık sizler için. A M T and G M T e, olarak gördüğünüz sistemlerde modemler. Buradaki yerdeki modem ve e, havadaki modemde de e, partnerimizle çalışıyoruz. Onun üretimi yapılıyor ve buraya geliyor. E, ve yine aktif olarak burada gördüğünüz sistem üç yüz elli kilometreye kadar çalışıyor. Burada iki tarafta da omni anten yazma sebebi, burada yüz yüz elli kilometreye kadar küçük antenlerle takip sağlayabiliyorsunuz diye belirtmiştim. E, bunun sebebi, iki anten olma sebebi daha efficient, verimli bir e, takip sağlaması. E, dakikamızı da iyi kullanmak için biraz hızlanacağım. Burada gördüğünüz anten, demin aslında özetlediğim yer veri terminali antenimiz. Bunu K U, X, C, S, L, U H F gibi farklı bantlarda üretebiliyoruz. K U ve C bantı çok daha aktif kullanılıyor. E, havadaki anten ise e, sadece şu an K U bant üzerinde çalışıyoruz. Çünkü farklı bantlara geçtiğinizde burada çanağın çapının yeterli olmaması durumu olabilir.
E, burada gördüğünüz ürünlerde yine NETA'nın savunma sanayi için yaptığı füze üzerinde çalışan conformal anten dediğimiz ürünler. Bu ürünlere conformal anten denme sebebi de füzenin aslında yapısını e, alması, şeklini alması gibi düşünebilirsiniz. E, bunlar e, çok yüksek sıcaklıkta aktif kalma özelliğine sahip. Yani füzenin patlama anında bile siz dört yüz derece santigratta bir kırk elli saniye veri alabiliyorsunuz ürüne göre. Ürünün materyalinden dolayı bu yapıya sahip. Yine altta gördüğünüz tankın üzerinde aktif elli bir elli iki G P S antenimiz de e, size sahada, savaş alanında takip imkanı sunuyor. Tamamen G P S ve G N S S antenlerini de üretip sahaya sunabiliyoruz. Bunlara ek olarak anti-jam anten sistemlerimiz de var. Yani sahadaki bir jamming sinyaline karşı demin e, drone'da görmüştük. Bak, e, örneğin e, Akıncı'da T B ikide e, böyle aktif olarak kullanılarak e, anti-jam e, ürünü kullanarak jamming sinyallerini engellemeye de çalışılabiliyor. E, burada gördüğünüz sistemler de bir önceki ürün grubumuzda bahsettiğimiz e, yerdeki olanlar. E, yine uydu interneti. Yani e, bizim daha önceki slaytlarda, slaytlarda bahsettiğimiz antenlerimiz, internet antenlerimiz hareket halinde kullanılmıyordu. Fakat bunlar deniz üzerindeki işte SATCOM olarak geçiyor. E, e, S O T M olarak da geçer ismi. SATCOM on the Move aslında bunun e, açılımı. Yani deniz üzerinde gemi hareket ederken bile uyduyu takip ediyor ve siz internete giriyorsunuz. Uydu internetine tank üzerindeki kara S O T M deniyor. O da yine aynı şekilde e, hareket halinde uyduyu takip ediyor ve size internet imkanı sunuyor. En altta sağda gördüğünüzde Manpack antenimiz sırt çantalı. Uçağın üzerinden e, çıkan sinyalde demin bahsetmiştim üç yüz elli kilometreye kadar bir takip söz konusu data link haberleşmede. Fakat bunun devamında size sınırlar koymuş oluyor üç yüz elli kilometre. E, ve bunu da çözümü şöyle düşünebilirsiniz. Uçağın üzerine yine altta gemide ve karada gördüğünüz bir anten gibi anten tasarlanarak SATCOM anten, bunun da on iki inçini ve on sekiz inçini şu anda üretimlerini tamamladık. Yine Baykar'la birlikte çalışıyoruz. E, bunlar sahada test ediliyorlar. Bu anten de önce uyduya çıkıyor, sonra yerle haberleşiyor. Yani yer ve veri, yer veri terminali ve hava veri terminali nasıl birbirini takip ediyordu? Fakat üç yüz elli kilometrelik bir limitimiz vardı. SATCOM bunu ortadan kaldırıyor. Önce uyduya kilitlenerek daha sonra yerle haberleşiyor. Burada önemli müşterilerimizden e, biraz bahsetmek istiyorum. Başta TürkSat olmak üzere e, birçok e, sahadaki firmayla aktif çalışıyoruz. Fakat TürkSat en büyük partnerimiz, çünkü burada uydu, uydu internetini Türkiye'de ve diğer birçok ülkeye onlar sayesinde ulaştırıyoruz. E, ve Baykar tabii ki e, iki yüz üç yüz adetin üzerinde aktif olarak antenlerimizi sahada kullanıyorlar ve şu ana kadar çok memnunlar. E, ve her geçen yıl bunun üzerine koymaya devam ediyoruz. Bunun dışında üyesi olduğumuz bazı dernekler var. Buradaki derneklerin gerçekleştirdiği etkinliklere katılım sağlayıp onlarla birlikte sahada daima görünüyoruz ve piyasayı takip ediyoruz aslında sektörü.
NETA'nın e, savunma sanayi hatlarından bahsetmiştim. Son olarak size birkaç görsel ekledim. E, demin video üzerinde de bunları görmüşsünüzdür. Savunma sanayi üretim hattımızda yer veri terminal olarak isimlendirdiğimiz antenimizi buradan görebilirsiniz. Üretim e, alanımızda bunlar e, çok e, yüksek adetlerde üretilerek test alanına alınıyor ve daha sonra sahaya sürülüyor. Elektronik üretim hattımızdan bir görüntü. Çok teşekkür ediyorum hem Kariyer nokta net'e hem de yayına katılan tüm izleyicilere, katılımcılara. Herhangi bir sorusu olan varsa yazabilirler. Şu an bir tane sorumuz var, hemen onu yanıtlayayım. Soruyu da okuyorum kısaca. İyi yayınlar Burak Bey, size bir sorum olacaktı. Şirketinizde kimya mühendislerinin hangi alanlarda yer veriyorsunuz ve kimya mühendisleri şirketinizde ne kadar bir alana sahip? Şöyle, ben aslında sekiz yıldır buradayım. E, ya, kimya mühendisliği ile ilgili e, herhangi bir pozisyonumuz olmadı. Biraz da elektronik haberleşme sektöründe olduğumuz için daha çok elektrik elektronik mühendisleri, e, yazılım mühendisleri, e, mekanik e, bölüm için makine mühendisleri e, gibi farklı e, arkadaşlarımız oluyor. Fakat e, ben şahsi olarak yorum yapacak olursam, e, yani herhangi bir direkt kimya alanında e, ilerlemek istemiyorsanız e, çok daha rahat kendinizi geliştirebileceğiniz alanlar da var. Hani ben illa kimya mühendisi olarak bu alanda ilerleyeceğim gibi bir görüşünüz yoksa farklı sektörleri geçilerek, kendinizi geliştirerek yine NETA bünyesinde de yer alabilirsiniz. E, fakat kimya mühendisi ben hatırlamıyorum NETA'da çalıştırdığımız şu ana kadar. Onun dışında bir soru yoksa e, tekrar herkese çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.